Ve sahbihi ecmaîn. Birinci cilt yüz altmış üçüncü mektubu şerif. El mektubu thalithu ve sittun vel mi'eh. Evet, yüz altmış üçüncü mektup kime gönderilmiştir? İle Seyyidin Nakib Şeyh Ferid. Seyyid Nakib Şeyh Ferid isimli zata gönderilmiştir. Kendisi anlaşılıyor ki Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin soyundan, seyitlerden ve aynı zamanda nakiplik, yani Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin soyundan gelen seyitlerin başkanı, onların işleriyle ilgilenen kişilere bir anlamda onların işte sözcüleri, onların genel e, ihtiyaçlarıyla ilgilenenlere de nakip deniyordu. Muhtemelen böyle bir görevi de var. Şeyh Ferid asıl adı. Bu zata İmam Rabbani Hazretleri'nin göndermiş olduğu mektup. Ne hakkında? Fi beyani, şunun beyanı hakkında ki enne kullem minel İslam vel kufri ziddul âkhar. İslam ve küfürden her biri diğerinin zıttıdır. Ve ictimâ'uhumâ muhalun. Ve bu ikisinin toplanmaları, bir araya gelmeleri muhaldir, imkansızdır. İslam varsa küfür yok, küfür varsa İslam yok. İkisi aynı anda bulunamaz. Çünkü bunlar birbirinin zıttı olan şeyler. Yani bir bardak ya doludur ya boştur. Hem dolu hem boş olamaz. Bir insan ya gençtir ya yaşlıdır. Yani aynı anda hem yaşlı hem genç olma ihtimali yoktur. Aynı bunun gibi İslam ve küfür de birbirinin zıttı olan şeyler. Dolayısıyla İslam varsa küfür yok, küfür varsa İslam yok. Bir araya gelemezler. Ve i'zazu ahadihima müstelzimun li'izlalil ahar. Bunlardan birisini aziz, kıymetli yapmak diğerini zelil yapmayı gerektirir. İslam'ı eğer aziz yapıyorsan, kıymetli yapıyorsan o zaman sen küfrü zelil yapmışsın demektir. Ama küfrü, kafiri, kafirliği üstün kılıyorsan, onu aziz, kıymetli görüyorsan o zaman da İslam'ı, Müslümanları zelil görüyorsun demektir. İkisi bir arada olmaz.
Elhamdülillahillezî en'ame aleyna ve hedâna ilel İslam. Bizlere in'am eden, nimetler veren Allah Celle Celaluhu'na ve yine bizi İslam'a hidayet eden Allah Celle Celaluhu'na hamdü senalar olsun. Hamd ile başlıyor İmam Rabbani Hazretleri. Ve cealena min ümmeti Muhammedin aleyhissalatu vesselam ve bizi Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin ümmetinden kılan Allah Celle Celaluhu'na hamdolsun. İ'lem, bil ki enne nakde saadetid darayn, darayn yani dünya ve ahiret saadeti, mutluluğu, dünyada da ahirette de saadet üzere olmak istiyor isen bu neye bağlıdır? Merbutun bittibai seyyidil kevneyni aleyhissalatu vesselam. Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme ittibaya bağlıdır. Dünya ve ahiret saadetinin nakdi, sermayesi nedir? Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme ittiba etmektir. Ona tabi olmaktır. Eğer bir insan Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme ittiba üzere oluyor ise saadettedir Allah'ın izniyle. Dünyada da ahirette de. Demek ki tersini düşünecek olursak dünyada da ahirette de sıkıntı varsa orada demek ki Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme ittiba yok. Onun hayatı bizim hayatımızda yok. Onun evi gibi değil evlerimiz. Onun efendim ticareti gibi değil bizim ticaretlerimiz. Onun e, ahlakı gibi değil bizim ahlakımız demek oluyor. Ona ittiba varsa o zaman saadet var. Zaten biz Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin yaşadığı o asrı, o efendim zamanı ne diye isimlendiriyoruz? Asrı saadet diyoruz değil mi? Saadet asrı. Niye? Çünkü sahabenin asrı, sahabenin çağı. Onlar Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ne dediyse yaptılar. Neyden yasakladıysa da ondan sakındılar. Aynı ayet-i kerimenin emrettiği gibi. Huzû mâ âtâkumur rasûlü fehuzûhu ve mâ âtâkumur rasûlü fehuzûhu ve mâ nehâkum anhu fentehû.
Resul size ne verdiyse onu alın, neyden sizi nehyettiyse ondan da sakının. İşte onlar Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme bu şekilde sarıldılar. Ne verdiyse Allah Resulü onu aldılar. Neyden yasakladıysa ondan da uzaklaştılar. Hemen anında emredilir, emredilmez onu terk ettiler ve işte bu şekilde ne oldu? Onların zamanı saadet zamanı oldu. Asr-ı saadet oldu. Evet. Fehasbu. Sadece buna bağlıdır. Yani dünya ve ahiret saadeti istiyorsan tek çare Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme ittiba. Vel ittiba'u, peki tabi olmak nasıl olacak Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme ittiba? İnnemâ huve bi ityani ahkamil İslam. İslam'ın hükümlerini yerine getirmekle olur. Ve icraiha beynel enam, ve insanlar arasında onu icra etmekle olur. Özellikle de insanlar arasında diye İmam Rabbani Hazretleri vurguluyor. Beynel enam. Yani sadece kendi özel hayatımızda değil, yani sadece eve gittiğimizde değil, halk içerisinde de dışarıda da hiç utanmadan, çekinmeden İslam'ın emrettiği ölçüde Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin sünnetine uygun bir şekilde yaşamakla olur. Ve raf'i rusumil kufri ve ibdaliha, ve kafirlerin adetlerini, modalarını, onların efendim işte önemli gördükleri, onlara benzeyecek şekilde olan şeyleri kaldırmakla, ref etmekle, iptal etmekle olur. Ve def'iha anil khassi vel am, ve kafirlerin adetlerini gerek hususi olarak gerek umumi olarak onları def etmekle, kaldırmakla, yani dış görünüşümüzle, efendim kılık kıyafetimizle, sakalımızla, efendim cübbemizle, şalvarımızla, sarığımızla aynı Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem gibi olmak, onların şekline benzememek. Yani iç kıyafetinde bile aynı İslam üzere olmak, onların modasını, onların çıkarttığı şeyleri kullanmamak, onlara benzememek. Gerek hususi olarak özelde, gerek ise umumi olarak tamamen onlardan uzaklaşmak, onların adetlerini iptal ve def etmekle olur buyuruyor.
Evet. فَاِنَّ الْكُفْرَ وَالْاِسْلَامَ ضِدَّانِ لَا يَجْتَمِعَانِ اِلَى قِيَامِ السَّاعَةِ. Çünkü küfür ve İslam kıyamet kopana kadar ve saatil kıyam ve insanlar kabirlerinden kalkacakları zamana kadar asla bir araya gelemezler. Küfür ve İslam'ı sen bir araya getiremezsin. Fe isbatu ahadihima mucibun li ref'il ahar. Evet, küfür ve İslam'dan birisini ispat etmek diğerini kaldırmayı gerektirir. Ve i'zazu ahadihima müstelzimun li izlalil ahar. Ve küfür ve İslam'dan birisini aziz, kıymetli görmek neyi gerektirir? Diğerini zelil görmeyi gerektirir, hakir görmeyi gerektirir. وَقَدْ قَالَ اللّٰهُ سُبْحَانَهُ خِطَابًا لِنَبِيِّهِ وَحَبِيبِهِ sallallahu aleyhi ve sellem. Allah Celle Celaluhu Peygamber Efendimiz'e hitaben Kur'an-ı Kerim'inde ne buyuruyor? Estaizu billah. Ya eyyühen nebiyyü cahidil kuffara vel münafıkîne vegluz aleyhim. Ey Nebi Zişanım, cahidil kuffar vel münafikin, kafirlerle ve münafıklarla cihad et, onlarla savaş. Vegluz aleyhim, ve onlara sert ol. Galiz, onlara karşı sert ol. Müminlerin tavrı bu olması gerekiyor. Fetih suresinde hani son ayeti kerimelerde buyuruyor ya Mevla Teala, وَالَّذ۪ينَ مَعَهُ, Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ile beraber olanlar, ashabın özelliğini anlatıyor. اَشِدَّاءُ عَلَى الْكُفَّارِ رُحَمَاءُ بَيْنَهُمْ. Kendi aralarında birbirlerine karşı son derece merhametli ama kafirlere karşı şedid, şiddetli. Kur'an'ın emri bu. İşte Peygamber Efendimiz'e hitaben de kafirlerle, münafıklarla cihad et ve onlara karşı galiz, sert ol. فَاِذَا اَمَرَ اللّٰهُ سُبْحَانَهُ, Allah Celle Celaluhu emrettiği zaman Rasûlehu'llezî, ol peygamberine ki huve mevsufun bil hulukil azim. O peygamber huluku azim, büyük ahlak ile mevsuf. Yani Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme Rabbimiz Kur'an-ı Kerim'inde ne buyuruyor? Ve inneke le'alâ hulukin azim. Ey Habibim, muhakkak ki sen büyük bir ahlak üzeresin buyuruyor. Yani Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin ahlakı huluku azim olarak Allah Celle Celaluhu tarafından vasıflandırılıyor. Şimdi o büyük ahlak sahibi olan peygamberine ne ile emrediyor?
Bi cihadil kuffari vel gılizati aleyhim. Kafirlerle cihad et ve onlara karşı sert ol, galiz ol diye emrettiğinde ulime ennel gılizate aleyhim dâhilun fil hulukil azim. O zaman buradan anlaşılıyor ki, biliniyor ki kafirlere karşı sert olmak o huluku azim, büyük ahlaka dahil olan bir şeydir. Yani bize göre ahlaklı bir adam işte böyle yumuşak olacak. Yani kafir de olsa çok da sert olmamak lazım gibi aklımıza gelebilir. Ama İmam Rabbani Hazretleri bu düşünceyi def etmek için, yani ahlaklı demek her zaman, her durumda, her şartta, herkese karşı yumuşak, hoşgörülü, efendim böyle onlarla iyi geçinen kişi demek değildir. Bizim ahlakımızı Kur'an-ı Azimüşşan belirler, Rabbimiz belirler. Onun emrettiği ölçüde davranarak ahlaklı olabiliriz. Müminlere karşı, Müslümanlara karşı evet son derece merhametli, şefkatli olduğumuzda bu ahlaktır. Ama bu merhameti, bu şefkati kafire karşı besleyemeyiz. Onlara galiz ol. Dolayısıyla kafir ile muhatap olduğunda onlara karşı sert olmak, kafire karşı zerre muhabbet duymamak. İşte asıl ahlak bu oluyor. Fe'izzetul İslam, İslam'ın izzeti fi mezelletil küfri ve ehlihi, kafirleri ve onların ehlini zelil görmektedir. Yani kafirin ve küfür ehlini zelil görüyorsak o zaman İslam'ı aziz görmüşüz demektir. فَمَنْ أَعَزَّ أَهْلَ الْكُفْرِ فَقَدْ اَذَلَّ أَهْلَ الْإِسْلَامِ. Her kim de küfür ehlini aziz görürse, onlarla bir arada olursa, onlarla aynı çatı altında toplanırsa, onları desteklerse, onları kıymetli görür, efendim bulunduğu ortamlarda onları överse, o zaman o da ehli İslam'ı zelil görmüş demektir. İkisi bir arada olmaz. Evet. فَمَنْ أَعَزَّ أَهْلَ الْكُفْرِ فَقَدْ اَذَلَّ أَهْلَ الْإِسْلَامِ وَالْاِعْزَازِ. Peki yani aziz görme, zelil görme ne demektir? İmam Rabbani Hazretleri bunu da tarif ediyor. Nasıl aziz görmüş oluruz, nasıl zelil görmüş oluruz? Vel i'zazu leyse huve ibaretun an ta'zimihim. Yani onlara tazim etmekten ibaret değil.
Ve iclasihim fis sadri elbettete, onları baş köşeye oturtmaktan ibaret değildir. İ'zaz, aziz görmek. Bel idhaluhum fil mecalisi, yani illa bir meclise geldiğinde onu baş köşeye oturtayım, efendim ona tazim edeyim, önünde eğileyim falan, bunun e, gerek bunun olması gerekmiyor onu aziz görmen için. Bel idhaluhum fil mecalisi, senin bulunduğun meclise sokman bile onları ve musahabetihim, onlarla arkadaşlık etmen ve tekellumu ma'hum bilugatihim, onlarla onların lügatıyla konuşman, onların diliyle konuşman. Şimdi böyle bir merakımız da var. Yani İngilizce konuşmak, efendim işte Fransızca konuşmak. Yani o senin dilini öğrenmiyor da sen onun dilini öğrenip onunla konuşmaya çalışıyorsun veya karşılaştığında sen onun dilini bilmediğin için kendini küçük görüyorsun. Bunlar da aslında nedir? Onu aziz görmektir, onu kıymetli görmektir. Evet. Ve tekellumu ma'hum bilugatihim kullu zâlike dâhilun fil i'zaz. Bunların hepsi onları işte aziz görmeye dahildir. Fe innel lâika bihim. Çünkü İmam Rabbani Hazretleri buyuruyor ki onlara layık olan kafirlere nedir? İb'aduhum mislel kilab. Onları köpekler gibi uzaklaştırmak. Layık olan bu. Fe in ta'allaka bihim garadun minel agrâdid dünyeviyye. Eğer dünyevi bir maksat, bir amaç e, hasıl olursa o zaman bihaythu la yekadu yeteyesseru bidunihim. Yani öyle bir şey ki e, mümkün değil, mutlaka muhatap olacaksın onlarla. Ha bu durumda fehine izin yenbagî en yahtalida bihim bi kadri zarureti, zaruret miktarı onlarla ihtilat etmek, onlarla karışmak o zaman e, ancak mubah olabilir. Tabi burada da muraiyen şimet ademil iltifadi ileyhim vel i'tidadi bihim. Yani onlara iltifat etmeme, onlara itibar etmeme tavrını, tarzını kendisinde bulundurarak, buna riayet ederek böyle zaruret miktarı onlarla muhatap olabilir. Ticaret yapabilir, efendim bir şey sorabilir, resmi bir işi vardır, görüşebilir. Evet. Ama bununla birlikte, yani asgari düzeyde muhatap olabilmekle birlikte ve kemalül İslam fi terki hâzel garaz bil külliye ve ademil iltifadi ileyhim. Evet, yani İslam'ın kemali, tam olgunluğu ise bunu bile terk etmekte. Hiç onlarla bir araya gelmemek, hiçbir e, iş, ticaret vesairede bile bulunmamak İslam'ın kemali oluyor. Evet. Buradan inşallah devam ederiz.
Emin olma aduye itme feryat, yılan olmaz kişiye çünkü evlat. Aman a'dayı din dost olmaz üstad, eder bir gün emin olanı berbat. Çü küfür imana zıt, hakka gidelim, cemali ba kemale seyredelim. Evet, düşmana emin olma sakın, güvenme. Çünkü düşman yılan gibidir. Yılan bir insana dost olur mu, evlat olur mu? Yılana güvenirsen seni sokar hiç ummadığın bir anda. Aman a'dayı din dost olmaz üstad. Üstadım, din düşmanları dost olmaz. Allah'a düşman olan, Allah'ın dinine düşman olan, Allah'ın dininin neferi olan bir Müslümana dost olamaz, mümkün değil. Eder bir gün emin olanı berbat. Ona güvenirsen, ona güvenen adamı bir gün berbat eder, perişan eder. Allah muhafaza. Niye böyle? Çünkü küfür imana zıt, hakka gidelim, cemali ba kemale seyredelim. Çünkü küfür imana zıt. İkisi bir arada olmaz. Hakka gidelim, cemali ba kemale seyredelim. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.